Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Borsa Nefer, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Güzel bir içerik olacak arkadaşlar. Muhtemelen size tekrardan yeni bir pencere açmış olacağız. Bildiğiniz gibi orta vadeli planda genelde biz cımbızla sektörleri çekip o sektörlerde hisse arardık. Ama buna gerek kalmadı çünkü devlet kanalıyla hangi sektörler olduğu net bir şekilde ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Henüz kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu seri halinde gelecek. 4 video gelecek toplamda. Şu an birinci videodayız. Neden 4 video gelecek? Hepsini bir araya yığmak istemedim. Şimdi hangi sektörler? Birincisi deprem bölgesine yapılacak olan ilk yılda 1 trilyon, toplamda da 3 trilyonluk devasa bir yatırımdan bahsedeceğiz. Burada öne çıkan tabii birinci ne olacak? Çimento sektörü olacak. İkinci videomuzda demir sektörüne gireceğiz. Üçüncü videomuzda beklenti karşılandı. Beklediğimiz gibi oldu. Yenilenebilir ve yeşil enerji olacak arkadaşlar. Dördüncü videomuzda da özellikle ihracat yapan firmalar desteklenecek arkadaşlar. Ki ülkede dolar kalsın, dolar gelsin ve dövizi biraz sabit tutalım. Sabit tutamasak bile baskılayalım. Ben bunu anladım orta vadeli plan açıklamalarından. Ve buradaki hangi firmalar olabilir? Kasasında dolar tutan, sürekli dolarla ihracat yapan firmalar. Zaten bebek hisselerinde verdiğim firmalar böyleydi. Ama yine de detaylı bir şekilde anlatırız. Bu yüzden 4 tane seri halinde video gelecek. Şimdi bunların ilki olan bizler çimento hisselerine bakacağız arkadaşlar. Ben notlarımı aldım. Yine dersime sağlam çalıştım arkadaşlar. Hep birlikte hem grafiğine bakacağız hem takasına bakacağız. Mesela bir iki tane hisseden bahsedeceğim. Bunların takası toplu değil. Biz tam aksine takası toplu olanlara gireceğiz. Yani bir an evvel kar alma stratejimizi devreye sokacağız arkadaşlar. Şimdi bilindiği gibi 2024 yılında az önce de söylediğim gibi 1 trilyon para aktaracağız demiş devlet kanalıyla. Toplamda da yaklaşık 3 trilyon liralık kaynak ayrılmış olacak arkadaşlar. Çok fazla buraya takılmayalım. Hemen gelelim hangi hisselerden bahsediyorum ona bakalım. Bahsettiğim birinci hisse tabii ki özellikle Türkiye içinde satışları yüksek ve potansiyeli olan ve ayrıca deprem bölgesini besleyebilecek kadar büyük olan firmalara bakacağız. İlk firmamız tabii ki Nuh Çimento olacak arkadaşlar. İlk başta grafiğinden önce takasına bakalım. Bunu kimler topluyor? Takasına gelip baktığımızda yabancıların alıma girdiğini görüyoruz. Takası çok toplu olmasa da yine de toplu arkadaşlar. Mesela bir Oyak Çimento gibi değil. Oyak'ın az sonra bakacağız takasına. Oyak'ın biraz dağınık takası var. Citibank yani yabancılar alıma gelmiş. Yapı Kredi toplamış. %17'sini mesela yabancılar toplamış. Yapı Kredi %14, AK %11. Burada diğer dediği küçük yatırımcılar. Mesela burada %36 yerine bir %20-25 görseydik daha iyi. Ama şu an takası toplu diyebiliriz. En azından yabancı alımının olduğunu görebiliyoruz. Yani ciddi şekilde yabancı alıma girmeye başlamış. Şimdi gelip grafiğine baktığımızda da şuna dikkat etmenizi istiyorum. Birazdan dolar bazlı bakacağız. Çünkü dolar bazlı bakmamızın sebebi çünkü yabancı kurumların alıma girmiş olması. Şöyle haftalık bir başta yabancı bakalım. Ondan sonra TL'ye gelelim arkadaşlar. Lütfen bahsetmiş olduğum kademelere dikkat edin. Şimdi dolar grafiğini açtık. Şimdi dolar grafiğinde şöyle bir fincan kulp hareketinin olduğunu görüyoruz. Fincan kulp hareketi var ve şu anda da direncine yakın olduğunu görüyoruz. Şurası birinci bölge, şurası ikinci bölge. Ben hareketlerin benzer olduğunu fark ettim. Tabii ki yorum sizin. Ben benzer olduğunu fark ettim. Şimdi önemli destek hattı aslında burada 5.65'ler arkadaşlar. Direnç olarak da hemen şöyle bakalım. Fincan kulp hareketini yaptığını farz edersek buradan yaklaşık olarak 10 liraları kırması gerekiyor. Burada 10 lira kırılımını görürsek grafiği takip edeceğiz. Bundan sonra çimento güzelleşebilir arkadaşlar. Dediğim gibi takası da biraz güzel, toplu duruyor en azından. Diğer hissemizde tabii ki Bursa Çimento olacak. Hemen ne yapıyoruz? Bursa Çimento'nun takasına bakıyoruz. İlk başta takasına bakalım. Takasının toplu olduğunu söyleyebilirim. Ak %29, Deniz %17, tacirler %11 gibi gözüküyor arkadaşlar. Yabancıların burada 46 milyon 510 bin TL'lik lotu var arkadaşlar. Hemen grafiğine baktığımızda da aslında grafiğinin güzel olduğunu görebilirsiniz. Hemen gelip günlüğe çekelim ve şurada günlükte grafiğinde kırılımın geldiğini görebiliyoruz. Genelde çimentolarda fincan kulp varmış. Bakın dikkat ederseniz. Burada sıralı hedeflerinin 10.35 ve 14.60'lara gidebilme ihtimali var arkadaşlar. Burada kırılım yeni gelmiş gözüküyor. Burada takip edeceğiniz rakamlar bunlar. Destek olarak da 8.48 ve 7.49'lar destek. 6.70'ten de güzel mal toplanabilir burada. Unutmadan şuna bakalım. Nuh Çimento'da biz az önce TL bazlı bakmadık sanırım. Bir de TL bazlı bakalım. Dolar baktık. TL'ye de bakalım. Garanti olsun. TL bazlı da aslında kırılımın geldiğini görebiliyorsunuz. Görüyor musunuz? Bunda da fincan kulp varmış. Çimentolarda genel itibariyle aynı görüntü var. Fincan kulp varmış. Ve buradaki hedefinin de şöyle baktığımızda en azından Şöyle düzelteyim. Şunu neden kısalttık? Şöyle alayım. Şöyle koyduk. 400'ler civarı 380-400 arasında gelebilme ihtimali var. Yalnız TL bazlı da önemli olan şu bölgenin kırılması. Burası çok güçlü bir direnç arkadaşlar. 260'ların kırılması gerekiyor. Çünkü burada daha öncesinden gelen bir direnç hattımız var. Tarihler 2021 Şubat. 2021 Şubat'tan gelen direnç hattımız var. Şu an oraya takılmış olarak gözüküyor. Nuh Çimento'yu konuştuk. Oyak Çimento, Bursa'yı konuştuk. Bucim'i konuştuk. Şimdi size örnek olması için mesela Göltaş'ı açayım. Şimdi Göltaş'ın takasına bakalım. Şimdi Göltaş'ta takas toplu değil arkadaşlar. Bu yüzden Göltaş'ı vermedim. Grafiği çok güzel ama takası toplu değil. Şöyle gelip baktığımızda %43 küçük yatırımcıda olduğunu görüyoruz. Bu bizim için pek uygun değil. Genelde tahtacıların tahta yapabilmesi için küçük yatırımcıyı dökmesi gerekiyor. Burada mesela AK toplamış. AK'ın en azından %43 falan olduğunu görseydik gözümüz kapalı girebilirdik. Ama küçük yatırımcının elinde çok hisse olduğu için tahtacı burada rahat hareket edemeyeceği için Göltaş'ı bu yüzden vermedim. Ama haftalık olarak baktığımızda grafiği tabii ki güzel. Şöyle haftalık olarak grafiğini açalım. Ondan sonraki hissemiz ne olacak? Oyak Çimento'ya da bakalım. Oyak Çimento'yu da göstereyim. Ama dediğim gibi Göltaş'ta takası toplu değil arkadaşlar. O yüzden takip sizde, karar sizde. 2007 yılından gelen burada trendi kırdığını görüyoruz. Bunu zaten tweet de atmıştım. Yaklaşık 207'lerde kırılım gelmişti. Güzel yerde, yani 2007 yılından gelen uzunca yıllar süren trendini yukarı yönlü kırmış oldu. Aynı şekilde diğer hissemiz Oyak Çimento olacak. Genelde yurt içinde satış hacmi yüksek olan firmalara baktık. Mesela bunların başında Nuh Çimento var arkadaşlar. Şimdi Oyak Çimento'da da hemen takasına bakalım. Oyak Çimento'nun takasında da takasının çok iyi olduğunu görüyoruz. Aslında hedefini bulmuş ama takası çok iyi olduğu için bunu da listeye ekledim. Ve şöyle gelip bakalım. TL bazlı açtığımızda bir flam olduğunu ve bu flamanın artık hedefinin geldiğini, yaklaşık olarak %45'lik yükseliş yaparak hedefinin geldiğini görüyoruz. Ama takasının toplu olmasından dolayı grafiği takip edeceğiz. Burada Oyak Çimento 78-80 bandını yukarı doğru aşarsa bilin ki burada yükseliş başlayacaktır. Tekrardan yükseliş kaldığı yerden devam edecektir diyebiliriz. Aynı şekilde mesela Afyon'u açalım arkadaşlar. Hemen takasına bakalım. Şimdi Afyon'un takasında da Takasının toplu olduğunu görüyoruz. Gayet güzel ve Afyon'da da yeni yeni kırılım geldiğini söyleyebiliriz. Aynı şekilde burada da bir fincan kulp var. Özellikle 13.50 bölgesini geçerse Afyon'da da güzel hareketler olabilir. Takası oldukça güzel. Afyon'u da takip edebiliriz. Destek olarak 11, 9 ve özellikle 8 bandından güçlü alımlara girebiliriz. Ama şu an düşen trend kırılımının geldiğini özellikle Fibonacci'de ve yatay dirençte 13.50'nin aynı kademelerde kesiştiğini görüyoruz. 13.50 yukarı doğru kırılırsa bilin ki Afyon Çimento'da da hareket gelebilir arkadaşlar. Bunun haricinde takası gayet güzel. Şimdi çimento hisselerinde hangisi hoşunuza gittiyse takasını ve grafiğini gösterdim. Bunlardan en azından bir tanesini portföye eklemelisiniz. İkinci olarak da ikinci videomuz demir olacak arkadaşlar. Özellikle Kocaeli konuşacağız orada da. İkinci videoyu muhtemelen bir yarın ya da bir sonraki gün yüklemiş olurum. Bu yüzden kanala abone olup bildirimleri açmanız önemli. Bir sonraki videoda görüşürüz.